Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray'ın spor direktörü Cenk Ergün, Hatayspor ile oynanacak Trendyol Süper Lig açılış maçı öncesi, sosyal medyada yayımlanan uçuş bilgileri nedeniyle İstanbul Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Ergün'ün yurt dışı seyahatlerinden dönerken on altı Temmuz'da uçuş bilgileri ve koltuk numarası anonim bir kullanıcı tarafından paylaşılmıştı. Bu bilgi, gece yarısı yayımlandığı için dikkat çekti, ayrıca aynı kullanıcı daha önce Yusuf Demir, Milot Rashica ve Patrick Van Aanholt'un uçuş bilgilerini de yayımlamıştı. Ergün'ün ailesiyle birlikte bu durumdan endişe duyduğu, hakaret ve tehditlere maruz kaldığı belirtilirken, bilgileri paylaşan Abdurrahman B isimli şüphelinin savcılığa ifadeye çağrıldığı bildirildi. Transfer piyasasında dedikodular hareketlenmiş durumda ve futbol dünyasının en prestijli kulüplerinden biri olan Galatasaray, genç Brezilyalı yetenek Vitor Roque'yu gözlüyor gibi görünüyor. Barcelona'da etkileyici performansıyla dikkat çeken on dokuz yaşındaki forvet, Türk kulübünün ilgisini çekmiş ve bu durum hem taraftarlar hem de uzmanlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Roque'un olağanüstü yetenekleri ve genç yaşına rağmen sergilediği performans, Galatasaray için cazip bir hedef olmasını sağlıyor. Eğer bu dedikodular doğrulanırsa, Vitor Roque'un Galatasaray'a transferi, Türk futbolunun uluslararası arenada önemli bir güçlenmesini temsil edebilir. Barcelona'daki süresi boyunca büyük maçlarda öne çıkan Roque, Avrupa'nın en yetenekli genç oyuncularından biri olarak kendini kanıtladı. Bu olası transfer, Galatasaray'ın gelecekteki başarıları için sağlam bir temel oluşturma arzusunu yansıtıyor ve Türk taraftarlar, genç yeteneğin kulübün formasıyla sahaya çıkmasını sabırsızlıkla bekliyor. Vitor Roque'un yetenekleri, onun neden Galatasaray'ın transfer hedefi haline geldiğini açıkça gösteriyor. Genç forvet, hız, teknik beceri ve oyunu okuma yeteneği ile dikkat çekiyor. Özellikle, dar alanda hızlı hareket edebilme ve rakiplerini geçme yeteneği, onu savunmalar için büyük bir tehdit haline getiriyor. Okan Buruk'un Vitor Roque'yu tercih etmesinin nedeni, onun bu özellikleriyle Galatasaray'ın hücum gücünü artırabileceği inancıdır. Buruk'un Roque'yu seçmesi, genç oyuncunun kulübün gelecekteki başarısına katkıda bulunacağına dair büyük bir güveni ifade ediyor. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Vitor Roque, yirmi bir yirmi iki ve yirmi iki yirmi üç sezonlarında futbol dünyasında dikkatleri üzerine çekti.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Cruzeiro'da geçirdiği kısa süre içinde, genç yetenek on altı maçta altı gol atarak potansiyelini sergiledi. Ancak, asıl patlama performansını Atletico Paranaense'de gösterdiği iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda yaşadı. seksen bir maçta yirmi sekiz gol atarak, yeteneklerini ve golcülük becerilerini zirveye taşıdı. Barcelona'ya transfer olduktan sonra, bu olağanüstü formunu on altı maçta iki golle devam ettirdi. Bu performans, Roque'un Avrupa'nın en parlak genç yıldızlarından biri olarak kendini kanıtladığını gözler önüne serdi. Eğer Galatasaray, Vitor Roque'yi kadrosuna katmayı başarırsa, bu transfer Türk futbolu için büyük bir adım olabilir. Roque'un hız, teknik ve gol yeteneği, Galatasaray'ın hücum hattını güçlendirecek ve takımı uluslararası arenada daha da rekabetçi hale getirecektir. Okan Buruk'un Roque'yi tercih etmesi, genç oyuncunun Galatasaray'ın gelecekteki başarıları için kritik bir rol oynayacağına olan inancını gösteriyor. Galatasaray taraftarları, Roque'un bu yüksek performanslı yeteneklerini kendi takımında görmek için sabırsızlanıyor ve bu transferin kulüp için ne kadar büyük bir etki yaratabileceğini merakla bekliyor. Vitor Roque'un Galatasaray'a olası transferi, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Bu genç yeteneğin, kulübün uluslararası başarı hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynaması bekleniyor. Peki, sizce Roque'un Galatasaray formasıyla sergileyeceği performans nasıl olacak? Bu genç yıldızın, takımın hücum gücüne yapacağı katkılar neler olabilir? Taraftarların düşünceleri, bu transferin ne kadar önemli olduğunu ve Roque'un gelecekteki başarılarının takım üzerindeki etkisini daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Galatasaray'ın yeni yıldızını sahada görmek için sabırsızlanıyoruz, siz de bu heyecana katılmak için düşüncelerinizi paylaşın. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.